Should we take a look what should we do? <laughs> It's coming! Oh my god.
In over my head, been locked up, knocked down, pushed around, scared as hell I might be till I'm dead. In over my head, in over my head. I can't breathe, can't see how I'm ever gonna leave it this hell that I'm living.
Facebook no.
No Facebook.
<laughs>
Sri Lanka'da yol kenarında bulduğum ve çok sevdiğim iki şey var. Bunlardan biri limon suyu. Ben tuzla ve karabiberle yaptırıyorum. Diğeri de coconut.
Hello.
Ha?
Sri Lanka lemon.
Bunlar biraz aslında portakal gibi, Sri Lanka limonu diye geçiyor. Böyle. Nice shop.
No shop. <laughs>
<laughs> Ay. Ay, Lena'yı almaya gidiyorum. Yol kenarında gördüm. Görmüşken ben durayım dedim. So tasty.
Thank you.
Estuti.
ස්තුතියි.
Uh, Mama yanama.
Sinhala පුළුවන්.
Little bit.
First time Sri Lanka? No.
Uh, second time.
Second time. No girlfriend?
Uh, I have a wife.
Wife?
Yeah, wife is in Weligama.
Daughter? Daughter?
No daughter. I hope to have, but not now.
<laughs> Your country?
<laughs> Turkey.
Turkey.
Turkey, yes.
Ah.
But ten months in Sri Lanka now. Mama yanama.
Ah.
Bye bye.
මම යනවා. <laughs> Bye bye.
Bye bye.
<laughs>
<laughs> Ay. Ne kadar tatlı insanlar ya. Ha? Beni çağırdılar, dur.
Fish, fish?
Oh, you cook fish?
No. <laughs> Fish.
What is the name of this fish?
Fish. Galmaluwa.
Galmaluwa. Ah, I eat in sometimes sometimes I eat in Weligama.
Sinhala name? Yeah. Weligama.
Yes, yes.
<laughs>
You cook corn?
Uh, phone.
How much is corn?
Uh, forty. One phone forty.
forty. Okay, maybe when we come back.
Yeah.
Okay, thank you.
Okay, thank you.
Bye bye.
Bye bye.
Bana balık göstermek istedi. <laughs> Bugün Lena'nın ufak bir hayalini gerçekleştireceğiz. Onun planını yaptım. Yaklaşık bir on beş dakika içerisinde gitmiş olmamız lazım. Kendisi şu anda başka bir yerde çalışıyordu. Almaya geldim. Hep geldiğimiz bir kafe arkadaşlar. Böyle terası olan, surf noktasını izleyebildiğin Hang Time diye geçiyor. Lena da orada. Nasıl odaklanmış? You're still on a webinar?
Yeah, but uh, they're finishing. Uh, like, if we need to go, I can.
Okay. Huh?
If we need to go, I can.
Yeah, yeah, we need to go. What was it about this time? I'm good.
It was like a mastermind.
Mastermind, okay.
I I like it because uh, today it was more tough about kind of how long you can.
You?
Mm, you need to move and act.
Blah, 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 blah. Yes, that's perfect.
Just that's why you will have a, like some results.
<laughs> Saat şu anda üçü otuz sekiz geçiyor. Evet. Ee, daha önce bir modellik yaptığımız bir restoran var. Oraya gitmemiz gerekiyor. Hızlıca. Bye bye. Thank you. I get our bike back. <laughs> Yeah. Şey, motoru tamire vermiştim de bir günlüğüne. Geldi geri. And it's clean.
Was it dirty?
Like, I mean, he cleaned it. He did everything.
Oh.
Yeah.
So today my big dream will come true.
Yes. I said like a small dream, but maybe it's a big dream. <laughs> Okay, let's go. Let's go. Evet, belgeselci Engin sahalarda gene bugün. Monitör kertenkelelerinin kavgasına denk geldik. Yol kenarında bir anda gidiyorduk Lena'yla. Tamam, biri kaçıyor. Kaçtı.
Hold up. Live your life, live your life. It's alright, it's alright. Ain't no thing, ain't no thing. Don't you worry about tonight. We singing. Oh na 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 na. You should live your life. Say, oh na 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 na. You should live your life.
Okay, we're arriving. I'm super excited.
Our beloved, beautiful hotel and a master chef. Let's see.
Oh, the Christmas mood.
Everywhere. Bakalım hazırlamışlar mı? Uh, hi chef. Good, and you? Uh, what is the big dream that is coming true today?
<laughs> Finally, I will eat lobster. <laughs> Yeah, somehow it was uh, in my head when I was small, I believe, even I was watching movies when people in some tropical uh, lands, they were eating lobster.
Lobster.
It was always take my attention. And uh, because I also like uh, shrimp, I had a feeling that lobster should be like so delicious.
Okay. If I let her, she will talk more about <laughs> lobster. Ee, Türkçe'ye geçiyorum. I'm turning back to Turkish. <laughs> Sonunda ıstakoz deneyeceğiz arkadaşlar. Asya'da deneyimlemek istediğimiz bir şeydi ama fiyatları pahalıydı. Kime güveneceğimizi bilemedik. Ama bizim şef, buradaki şef gerçekten çok güzel iş yapıyor. Her zaman da yemeği lezzetli. Onlar bize çok güzel indirim yaptılar. Sonunda şu ıstakozu deneyeceğim. Yani ben deneyeceğim, Lena da deneyecek. İki yıldır bak Asya'dayız, denemek istiyorduk, deneyemedik. Bugün deneyeceğiz. Yes chef.
Let's do it.
Yes. Can I come?
Let's do it!
Okay, I'm going. Bye bye. Şimdi şefimiz lobster nasıl yapılıyor onu gösterecek.
In your lobster.
Birisi üç yüz yirmi gram, birisi üç yüz altmış beş gram. Şimdi şefin söylediğine göre rengi değişecekmiş. iki dakikada değişiyormuş. Madushanka, can I see color? Oo. Çoktan kırmızılaşmış. Lena. Istakoz hazır. Şefimizin dediğine göre şu anda sosları da getirdiler. Şöyle.
I think it's a garlic sauce, some tomato sauce.
Uh, yeah. I don't know what is this. Şimdi servisi yapacaklar. Onu bekliyoruz. İkimiz de heyecanlıyız.
Oh my god, oh my god, oh my god, it will happen soon.
Last minutes, Lena.
<laughs> Oh, veggie.
Really, really soon. Aha, okay. Vegetables. You can put it here.
<laughs>
Should we take a look? What should we do? <laughs> It's coming!
Oh my god.
Woo!
Oh.
I like. Yeah. Put you in a long dress, I'll put you in my t-shirt. Either way, you're a sight for these sore eyes.
Hmm. I taste it.
Why you taste it first?
Ah, sorry.
Mm.
Daha önce hiç tattığım bir şeye benzemiyor tadı. Çok güzel. Şu bölümde kocaman et vardı. Yarısını yedim, hala yemeye devam ediyorum. Şu, daha şurada da et var. Şurada da var. <laughs> Lena şu anda transta. <laughs> We lost you, Lena, I guess. <laughs>
It's easier. You can wash hand later.
Mm-hmm.
Use the hand, the more better <laughs> thing.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Yeah.
It's amazing. <laughs>
Yeah. <laughs> Lena. Look. All meat.
Yeah, morning, noon, or night, you got what I like. I wake up, bless each
Blood on your hand already?
Yeah.
<laughs> To eat this you have to leave a blood. <laughs>
Yes, chef said it's a hard job.
Yeah. Şurada bir tane kolunu keserken sürekli eli, eline bunlar batıyor. <clears throat> Gerçekten zor oldu yemesi. Lena da çok uğraştı, ben de çok uğraştım. Şunlar. Onun dışında patates bir de yanında verdiler arkadaşlar. Bir de e, haşlanmış sebze. Chef, thank you so much.
Thank you.
So good. So good.
Welcome to you. Are you happy? Your your feelings are better? For me, I'm happy.
Yes, yes, yes.
<laughs> Yeah, yeah.
Finally we tried it. Happy.
<laughs> Of course.
<laughs>
And it's like something achieved, like what I was dreaming. I don't know.
Yeah, this was a
<laughs>
<laughs> Yeah, fine.
dream. We finally ate it. Yeah,
Yeah.
But like for our countries, it's super exotic.
I mean like,
Like
Yes,
and expensive, I
super exotic.
yes, really.
believe, in our countries.
In Sri Lanka also this is expensive.
Uh-huh.
So because these days we offer to the cheaper.
Uh-huh.
Yeah.
Normally, uh, buying buying price is uh, uh, six thousand to during ten thousand.
Mm-hmm.
Kilo, one kilo, right?
The selling price one kilos.
Yes.
Uh, t- uh, selling price is twenty thousand, twenty-two thousand. It's
Wow.
Oh my God, twenty thousand for kilo selling price.
like in yes, in the hotel, yes.
Mm-hmm.
We come in a good time.
Have a good day. Thank you.
Thank you so much, Chef.
Thank you very much, and see you see you tomorrow.
Bye bye. Thank you, Madhushanka.
Okay.
Amazing.
Bye bye.
<laughs> S T T.
Okay.
Oh yeah. Ah, we gotta pay now. <laughs> Yes, we gotta pay now. <laughs> Lucky, can we pay? Oh.
üç bin dört yüz. Aa, aslında bayağı uygun fiyata geldi ha. Hesap üç bin altı yüz Sri Lanka rupisi tuttu arkadaşlar ama bize çok indirim yaptıkları için normalde beş bin ile beş bin beş yüz arası olabilirdi büyük ihtimalle. Çünkü hem patatesten para almadılar, hem, e, kızartılmış sebzeden para almadılar, haşlanmış sebzeden ve servisten de para almadı. E, bizi tanıdıkları için, daha önce biz onlara yardımcı olduğumuz için sağ olsunlar, bayağı iyiler. Biz bir kere bir iyilik yaptık arkadaşlar. Bir kere modellik yaptık burada. Aylar boyunca bizi beslediler çok uygun fiyata ya. <laughs> İnanılmaz insanlar.
Live your life, live your life. It's alright, it's alright. Ain't no thing, ain't no thing. Don't you worry about tonight. We singing, oh na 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 na. You should live your life. Oh na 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 na.
Dün davet edildiğimiz Noel yemeğinde, e, bana çıkan anahtarlık arkadaşlar. Yani seçtiğim hediyeden çıkan anahtarlık. Diğeri de sabundu. E, motoru da tamir ettirdikten sonra bugün takabildim.
I can see that you love gifts.
Askına I don't take so much gifts, you know. <laughs>
So live your life, live your life. It's alright, it's alright. Ain't no thing, ain't no thing. Don't you worry about tonight. We singing, oh na na na.